Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü videomun konusu aklımdaki kişiyle, sevdiğim kişiyle evlilik ihtimallerimiz neler? Yani örnek veriyorum, bir ilişkiniz vardır, bir türlü evliliğe gitmiyordur. Evliliğe gitme ihtimalimiz var mı diye niyet edebilirsiniz. Ya da ex partnerdir, yeni ayrılmışsınızdır. Belki sözlüydünüz, yeni ayrıldınız. İşte yeniden barışıp bir üst level'a geçecek miyiz? İşte nişanlanacak mıyız? Evlenecek miyiz? İhtimaller neler diye merak ediyorsunuzdur. Tam olarak sizlere uygun bir açılım olacak arkadaşlar. Platonikse de tabii ki niyet edebilirsiniz. Ama özellikle unutmamanız gereken şey, tarot kesin durumlardan bahsetmez. Yani bize kaderimizdeki kişiyi asla söylemez arkadaşlar. Bazen böyle tarot videoları karşıma çıkıyor. Kaderindeki kişi kim? İsmi ne? İşte kiminle evleneceksin? Kaç çocuğun olacak? Yani bu açılımlar yalan dolandır. İtibar etmeyiniz arkadaşlar. Ben 18 yıllık tarot okuyucusu olarak aslında 18 yıllık eğitim aldım. 18 yıldır eğitimim var. 20 yıldır da tarotla ilgileniyorum zaten. Bana güvenebilirsiniz bu konuda sevgili arkadaşlarım. Tarot böyle kesin gerçeklerden, işte kaderindeki kişiden falan bahsetmez ve asla sezgilerle bakılan bir şey değildir. Tarot nedir? Kartların alt alta, yan yana, üst üste gelişlerinin bir anlamı vardır ve bu anlamı okuyabilme sanatıdır. Enerji okumasıdır, bilinçaltı okumasıdır arkadaşlar. Biliyorsunuz evrende her şey enerjidir. Ben bir enerjiyim, sen bir enerjisin, bu masa bir enerji, bu biblonun bir enerjisi var. Öyle düşünün ve biz hangi enerjideysek yakın gelecekte o enerjileri kendimize çekeriz. Dolayısıyla tarot da enerji okumasıdır ve der ki şu an bu enerjidesin, aklındaki kişi de bu enerjide. Dolayısıyla bunu yaşama ihtimalin yüksek der. Gerisini söylemez bize arkadaşlar. Yani o yüzden ben özel açılım yaptığım arkadaşlarıma 3-6 aylık bir zaman dilimi veriyorum. Hani bir yıl sonra şunu yaşayacaksın ya da ihtimalin var bile demiyorum arkadaşlar. Hani yakın gelecekteki ihtimalleri göz önüne almanızı istiyorum. O yüzden hani kaderinizdeki kişi gibi düşünmeyin hani bu açılımı. Şu an aklınızdaki kişiyle evlilik ihtimali var mı yakın gelecekte? Bir mesela gider mi? Evliliğe gitme ihtimalinden bahsediyoruz. Bakalım nasıl enerjiler çıkacak. Bugün hani bazı arkadaşlarım deste seçmek istemiyor. Kararsız kalıyorum. İşte seçtiğim, yani ikisini de seçmek istiyorum. Birisi uyuyor bana, birisi uymuyor diyorlar. Seçim yapmakta kararsız kalan arkadaşlarıma özel olsun yine. Bu videoda uyumlandığınızı düşünürseniz zaten iç sesiniz size bunu söyleyecektir arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişiyle ne durumdasınız? Evlilik ihtimaliniz var mı yakın gelecekte ya da evlilik durumuna gitme ihtimaliniz? Karıştırıyorum. En doğru enerjilere niyet ediyorum.
Aklınızdaki kişiyle evlilik ihtimali var mı? Arkadaşlar o kadar harika bir açılım oldu ki göstereceğim size. Bu kartlar da bize bir mesaj versin bakalım. Şimdi öncelikle çok ama çok olumlu bir açılım olmuş arkadaşlar. Bakın size direkt değnek dörtlüsünü ve güneş kartını göstereyim. İlgilenen arkadaşlar biliyordur zaten. Değnek dörtlüsü aile kurmak, aile kurma isteği, mutlu birlikteliklerden bahseder. Güneş kartı ise zaten en olumlu kartlardan biridir. Hatta en olumlu kart benim için güneş kartıdır arkadaşlar tarotta. O yüzden bu kişiyle evlilik ihtimalinin olduğunu direkt size söyledi bu kartlar. Evet var dedi. Özellikle ilişkiniz devam ediyorsa bu sıralar sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz ama daha çok bu sıkıntıları maddi açıdan yaşıyorsunuz gibi görünüyor. Aklınızdaki kişi veya siz artık kime uyarsa o alıp kabul etsin. Belki ikiniz de bu açılımı aynı anda dinliyorsunuzdur. Şimdi tılsım sekizlisi çalışmak, çabalamaktır. Maddi hani açıdan güçlenmeye çalışmaktır. Tılsım beşlisi ise bir fakirlik kartıdır, eksiklik kartıdır. İkisinin yan yana gelmesi bunu gösterdi. Aklınızdaki kişi ile bir uzun süredir birlikteyseniz ki kupa altılısı da bunu gösterdi arkadaşlar. Bu uzun süreli bir ilişkiden bahseder. Uzun süredir birbirinizi tanıdığınızdan, ilişkinizin devam ettiğinden bahseder. Örnek veriyorum mesela üniversiteden <coughs> arkadaşınızdı.
Ya da liseden sonradan ilişkiye başladınız yıllar sonra, bu da olabilir. Böyle bir ilişki içerisindeyseniz uzun süredir seni tanıyorum, seni evlenilecek kadın olarak görüyorum ya da evlenebileceğim bir adam, sorumluluk sahibi bir adam olarak görüyorum diyor aklınızdaki kişi. Ama tedirginlik yaşamasının tek sebebi maddi sıkıntıları. Ben bu sorumluluğu alabilir miyim? Maddi açıdan biraz güçlenmem gerekiyor. Çok çalışmam, çabalamam gerekiyor. Bu yükün altına şu anda giremeyebilirim gibi korkuları var. Değnek dokuzusu da zaten biliyorsunuz direkt korku kartıdır. Tek sebebin bu olduğunu düşünüyorum. Eğer ilişkiniz varsa ve bir türlü size teklifle gelmiyorsa, özellikle kadın arkadaşlarıma söylemek istedim. Ya da mesela ne bileyim erkek arkadaşlarım, siz beni dinliyorsanız aklınızdaki kişi, sevgiliniz sürekli size hayır cevabını veriyorsa ya da konuyu geçiştirmeye çalışıyorsa kesinlikle korkularından, sorumluluk alma korkusundan dolayı. Kadın olan tarafın terazi, ikizler, kova burcundan olma ihtimali yüksek. Yükseleni de ay burcu da olabilir. Böyle bir durumunuz çıktı. Burada uzun süredir bekleme durumu da çıktı ama evlilik ihtimali, evliliğe gider mi? Bu düşünceler ikinizde de var mı? Kesinlikle evet arkadaşlar. Hepsi de birbirini tamamladı. Sadece bu sıralar ilişkinizde dengesizlikler yaşıyor olabilirsiniz. Ne bileyim, bir soğuk, bir sıcak davranıyor olabilir aklınızdaki kişi size. Siz de keza aynı şekilde ona öyle davranıyor olabilirsiniz. Ama bu durum tam anlamıyla sıkıntıdan, stresten kaynaklanıyor. Çünkü aklınızdaki kişi veya siz çok yoğun çalışıyorsunuz gibi görünüyor arkadaşlar. Tılsım sekizlisi harıl harıl çalışan, işten önünü göremeyen bir insandır. Bu kişi platonik aşkınızsa ise, hani bazen deriz ya mesela platonik aşkımızdır, iletişimimiz vardır. İşte deriz ki bu adam tam evlenilecek bir adam. Neden böyle söylüyorum? İşte çok sorumluluk sahibi görünüyor. İşte çok kibar, sempatik, çocukları seven bir insan gibi. Mesela kadın arkadaşlarım, siz böyle görüyor olabilirsiniz aklınızdaki kişiyi. Ve aklınızdaki kişi de aynen sizi bu şekilde görüyor. Hani tam evlenebileceğim bir kadın, aslında çok güzel, masum, iyi niyetli, çocuksu, çocuklardan hoşlanan, ne bileyim sorumluluk sahibi diyor olabilir sizin için arkadaşlar. Burada direkt hani seni öyle görüyorum durumu çıktı çünkü. Bu kişi ex partnerse mesela sözlenip ayrıldıysanız da durumlar yeniden düzelecek gibi görünüyor. Çok yakın bir vadede, 4 vade verdi arkadaşlar sizin için. Seni özlüyorum. Bu aynı zamanda özlem kartıdır da kupa altılısı. Seni özlüyorum. Seninle barışmak, geleceğimi seninle kurmak istiyorum. Sadece korkularım var. Hemen birden evlilik, evet aklımdan geçiyor ama evlilik hemen birden Bunu eyleme dökmeye hazır değilim ama beni beklersen seninle geleceğe giderim diyor arkadaşlar. Yani platonikseniz de, ex partnerse de, ilişkiniz devam ediyorsa da bu ihtimali verdi. Sizi o şekilde görüyor arkadaşlar ve evlilik niyetinde. Bakalım bu kartlar ne söyleyecek? Çaba, yaklaşım. Çaba kartını okuyorum sizler için. Ulaşmak istediği amaç uğrunda uğraş ve çabaya girmek. Bakın burada tılsım sekizlisini yansıttı direkt. Çok çalışmak, emek vermek, inançları uğrunda mücadele etmek. Şu anda aklınızdaki kişi veya belki de siz uyumlandınız. Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Para biriktirmeye, belki bir şeyler için, evlilik için çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Bir şeyler olumlu gitmiyor hayatınızda. Burada bir eksiklik durumu da çıktı. Ama biraz sabretmeniz gerektiğini söylüyor. Biraz çabayla, biraz sabrederek her şeyi yoluna sokacaksınız dedi bu kart. Bu kart ise yaklaşım kartı. Burada bakın 3-4 hafta dedi. Burada da 4 vade çıkmıştı zaten. Aklınızdaki kişiyle 3-4 vade içerisinde barışacak olabilirsiniz ex partnerse ya da platonik aşkınızsa bu kadar 3-4 vade içerisinde ilişkiniz başlayacak olabilir arkadaşlar. Burada diyor ki yavaş ama emin adımlarla sana yaklaşıyorum. Direkt yansıttı. İsteklerim ve duygusal dünyam hakkında ne istediğim konusunda netleşeceğim. Prensip olarak seninle bir ilişki hayal edebiliyorum. Çünkü senin için çok derin hislerim var ama yine de biraz zamana ihtiyacım var. Sabırlı ol. Direkt hepsi de birbirini yansıttı. Evet, seni istiyorum, seninle birlikte olmak istiyorum, evliliğe yürümek istiyorum. Sadece bana biraz zaman ver diyen bir partner olabilir. Böyle enerjiler çıktı arkadaşlar. Deste seçmeli istemeyen arkadaşlarıma özel olsun istedim. Umarım size uyuyorsa, umarım size uymuştur. Uyuyorsa alıp kabul edebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşene kadar arkadaşlar, biliyorsunuz daha sık video çekmeye başladım artık. O yüzden daha kısa olabiliyor bazen videolarım yoğunluğumdan dolayı. Ama en yakın zamanda yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Önerileriniz olursa yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.